Arkadaşlar kanala abone olun, isyan ederim. Ne alaka? Çok alaka, abone olmuyorsunuz. Konu karıştıramazsınız arkadaşlar. Konumuz sizin abone olmamanız. Ve bizim isteğimiz sizin kanala abone olmanız. Birkaç tane daha elmas bulabilir miyim? Evde 3 var, 15 elmas. 5 kaska, 4 ayakkabıya, 9 gitti. 6 kaldı. 2 büyü masasına 2 artıyor. Bir tane daha elmas lazım. Balta için. Balta için bir tane daha elmas lazım. Hı? Hı? Tamam. Yanlışlıkla kırık taşlarımı lava attım. Bir su şuradan da mı geliyor? Hocam fazladan elmas. 20 elmasım var. Evdeki 3 elması da sayarsam. Lava pool var mı? Hocam obsidyen kazacağım.
Mutluluktan lavın nerede olduğunu unuttum. Belki şu an lavdan uzaklaşıyor olabilirim. Sanırım arkada kaldı. O yüzden bir sıkıntı yok artık. Bir tek sorun. Evet, şu an lavdayım. Hadi speed portal yapalım mı? Yok. <laughs> Ben buraya obsidian kazmaya geldim gerçekten. Yok. 40 taş jeneratörü mü yaptım ben? Evet, şurası kapalı olmayınca. Evet, anladım ben. Şimdi birazcık kaç ortalama kaç lazım? 14 lazım. Ama ben 18 tane kalacağım. Çünkü zenginim ben. Şimdi 14'ten fazla şeyim olduğu için ölebilirim. Çok sıkıntı değil. Artık bu tarafa doğru. Ya bir de verimlilik bir falan bir şey yok ya. Ve bizim sorumuz şu. Benim kitabım yok. <laughs> Buraya yandı mı obsidyen gerçekten? Obsidyen yakın ilk. Obsidyen kırarken yandı. Tamam, artık I can did. Up, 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 up. Artık bu kötü zırha ihtiyaç yok. Bitti. O iş bitti koçum.
Hocam. <laughs> Zafer. Adalet diye buna denir. Koyucum. Hocam burada <laughs> şeker kamışı. Hem sana mı bulmuş adam kardeşler? Aslında bize malikane lazım. Elmas settim çünkü. Abi <laughs> çok şey değişik. Hocam iyi. Bir ara zırhsız geziyordum. Şimdi de elmas setim var. Hocam hiçbir şeyden pes etmeyin, bunu öğrendik. Bugünkü konumuz pes etmeyin. Biraz önce boğmuş bana vurmaya çalıştı. Anda ben kaçtım mı? Yok daha. Evet. Şimdi ben nasıl ölebilirim? Elmas setli bir çocuğun ölmesini mi bekliyorsunuz kardeşim? Bu arada yani pes edecek gibi 50 kere öldük ve 50 kere yeniden maden bulduk ya. Nasıl öleceğim ben? Boğulacağım mı? Hiç bir tane beni boğacak boğulmuş var mı? Ben kendim boğulurum yalnız. Abi istediğimde de biraz önce benim arkamdan trailer atıyorlardı. Neyse. Evet. Şimdi o güzel ana geliyoruz. Yanlışlıkla yaptım. Konuşabilirsin, bir şey olmaz.
O kadar çok fırını yani yanlışlıkla fırın.
Şu an o kadar çok zenginim ki biliyor musun?
Seti mi var? Kılıcın yoktu ama.
Var, artık var.
Artık var.
Büyü masası ya.
Elmasın kalmadı var.
<laughs>
Bu <laughs> ne kadar iyi.
Arkadaşlar çok iyi. Bu ha ha ha.
Yetiyor mu? Ne nasıl yapıyorum? Ne ha ne ha ha ne.
Bir tane daha yapabilirim ama ne alaka gerek. Hocam şeker kamışı yok.
Everyone is
Abla bak, şarkı söyleyip durma şarkıcı.
dumb. Everyone is dumb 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 dumb.
Çarp çarp geri tepme hiç işime yaramayan.
İfsalarım sanırım bunları.
Verimlilik 2 ver kardeşim.
Keskinlik.
Şundan da ver. Verimlilik 2 varsa basacağım da. Keskinlik basalım da. Belki başka bir şey gelir.
Keskinlik ya. Sans sans sans.
Oltama basayım.
Kırmızı.
Kırmızı. Bütün zırhımı da bir basacağım. Vay. Sus lan.
Everyone is dumb.
Not
Dum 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 dum.
İfşa mı yapıyorsun sen insanları?
Evet, kendi kendime.
İnsanları ifşalıyor.
Hayır, ben kendimi
Ablam için like atın. Değil mi abla?
Evet.
Nokta nokta nokta. Ne evet.
Evet.
Et.
Evet.
Oha yumuşaklar şu bir. Bir de kırmızılık gelmiş. Everyone can take a break.
Ben alamıyorum.
Harbi mi?
Evet.
Aa köpek. Köpek mi gördüm ben? Köpek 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 köpek. Oyunun başından beri çok gördük. Hiç alamadık. Hatırlayan var mı? Creeper patladıktan sonra köpek görmüştük. Kemik alıp vermiştik ama bizi sevmemişti. Biz de onları vurmuştuk. Sonra onlar bizi öldürememişti. Biz onları öldürmüştük ağlasınlar. Ve yumuşak düş biri olması çok iyi. I am invisible.
Ama ama
Evet. Ablam şarkı dinliyor.
Hayır, dinlemiyorum. Sizin için açtım. Ama saatini kapat. Buna telif yemezsin ben.
Yemez tamam.
Açayım mı?
Yok. Lütfen.
Siz sıkılmayın diye şarkı açacaktım.
Aç tamam ya. Takipçilerim sıkılmasın.
Arkadaşlar, tam ders çalışma havası. Minecraft'ta balık tutmak ve arkadaki şarkı.
Tamam. Bu şarkı size artık
Hı?
var olacak.
Hem ben neden böyle kasılıyorum? Ve köpek adam vardı. Gel buraya inek adam. Yes, evet. En sevdiğim.
Cat.
Ablam iyi değil arkadaşlar. Ablamın iyi olması için like atın ve abone olun. Değil mi abla? Yoksa sus.
Ben iyiyim. Sende sıkıntı var.
Lan bir sus.
For I'm Kakama, leader of what Sumi Ayla. Benim beynim çalışmıyor arada.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Biliyordum.
Biliyordum. Kötü kalp.
Şuraya gideceğim. Hayır. Ağacın altına gir.
Tüm ormanı yakmaya çalışıyor.
Araban yanmayınca. Neden? Evet, doğru yol, doğru yol, doğru yol. Şuradan. Birazdan şuradan. Hayır.
Live fast die young. Die young ne kadar iyi bir telaffuz.
Aa. Lan yağmur yağıyor ama ben ateş yakabiliyorum. Çok iyi.
Tamam, bunu nasıl açtım? Arkadaşlar sizi bugün de mutlu ettim. Saatim video 43 dakika olmuş. 14 dakika olmuş.
Tamam. Bay bay.